Selam arkadaşlar, yeni bir video ile daha karşınızdayım. Bugünkü bölümümüzde gördüğünüz gibi R C model araçların dünyasına giriş yapacağız.
September we met, I could tell by your smile. You hadn't been with a good girl like me in a while. Yeah, you were impressed.
Öncelikle bu bölümümüzde daha çok yeni başlayan arkadaşlarımıza hitap edeceğiz. Nitrolu mu alsın, elektrikli mi alsın, bunları konuşacağız. Seçim yapmak şu yönden önemli. Evde de oynayacağım diyorsanız kesinlikle ve kesinlikle daha minimal, yavaş olan modelleri seçeceğiz. Üstünde görmüş olduğunuz model Tamiya'nın C C sıfır bir modeli. Yani oldukça yavaş bir model. Bunu arazide oynayabilirsiniz. Ufak tefek, e, modifikasyonlar yaptıktan sonra bugün işte segmentin ileri gelenleri işte Axial'dir, G-Mate'dir. E, bu tip şasilerin de peşinden gider. Bunu evde alıp oynayabilirsiniz. Canınız sıkıldı, yastıkları, yorganları serin ortaya, bas üstünden çıksın. Ya da ne bileyim dışarıda oyna, ya da işte canın sıkıldı, nereye gittin? Bugün yazlığa gittiniz, ormana, kampa gittiniz vesaire. Engebeli arazide rahatça kullanabilirsin. Kullandığınız elektronik, e, waterproof, yani su geçirmez olursa istediğiniz gibi suya, çamura da sokabilirsiniz. Çamura girip çıktıktan sonrasında bunun tabii bir de bir temizliği var, bir bakımı var. Pis bırakmayacağız. Çamura soktun, işte suya soktun, çıktın, tertemiz bir şekilde yıkadın, odana, rafına koydun. E ondan sonrasında bir gün bir yerde videosunu izledin, canı sıkıldı, doldur pili, hemen koy indir ortaya mesela, sürmeye devam. Ama nitro bölümünde işler böyle değil. Bir kere bu çok gürültü yapıyor. Yani inanılmaz bir gürültüsü var. Ne zamandır kullanılmadı, bir bakımlarını yapıp bir sonraki videolarda çalıştırıp sesini de duyarsınız. Mahallede bile sürmeye kalktığınız zaman anında ortalık ana baba günü bayram yeri oluyor. Abi kaç paraya aldın? Abi kaç kilometre yapıyor? Hep bu tip sorulara maruz kalıyorsun. Bu tip sorulara maruz kalınca da işte çıkartıp çıkartacağına pişman oluyorsun. Nitrolu alınır. Nasıl alınır? Ayda yılda bir kullanıyorsundur. Ya da işte mahallede değil de daha çok işte pistte, alanlara, boş yerlere gidiyorsundur. Ekibinde de nitrolu kullananlar vardır. Bunu kullanabilirsin. Ama bugün işte alayım evde çalıştırayım, gece bir yere gideyim süreyim diyemezsin. Bu o araba değil. Bu bir kere nitro yaktığı için kapalı alanda kullanılmıyor. Yani çıkardığı egzoz gazı insanın gözlerini yakıyor, genzinizi yakıyor. Yani bu o konuda biraz sıkıntılı bir arkadaşımız. Burada görmüş olduğunuzda bir sekiz skalada elektrikli buggy'miz var. Alet çok hızlı. Yani çok hızlı demek biraz iddialı olur aslında ama şöyle düzelteyim. Ciddi anlamda tatminkar bir yürürü var bunun. Hatta videosunu koyarım.
Bu ne zaman alınır? Artık R C model araçlar hakkında bilginiz vardır. İşte, e, kullanabiliyorsunuzdur. Bu alete geçebilirsiniz. Hızlı bir makine bu. Çektin tetiği. Bu yerinde durmuyor. Sen bunun mantığını anlamamışsan bu arabayla ilk dışarı çıktığında patlarsın baba. Bu arabayla patladın mı anında masraf yazar. Bunun dört tane lastiği bugün ortalama, e, jantıyla birlikte <laughs> alırsak iki yüz elli üç yüz lira bandındadır diye düşünüyorum. Gerçi ne zamandır alışveriş yapmadım. Bunu evde kullanamazsınız. Biraz fazla basarsan çarptığı yerde eğer bir insana falan bir ayağa bacağı gelirse ciddi anlamda sakatlanmalara yol açar. İlk profesyonel olarak iki bin on üçte biz bu arabaları aldık. O zaman aldığım model hiç unutmuyorum. H S P Offroad'da bir on. Onunla ilk eve geldik. İşte kutusundan çıkarttım, pilini falan şarj ettim. Aldım. Yani tetiği az bir şey çekmemle beraber araba bir fırladı. Babamın ayağına çarptı. Şimdi muhtemelen bu videoyu izlediği zaman onun da aklına gelecek, böyle bir gülür. Gülür, gülür ama yalnız. Ee, güler. İlk zamanda böyle bir anımız olmuştu. bir sekiz Buggy'den çok konuştuk. Tekrardan geleceğim Nitro'ya. Söylemediğim, unuttuğum şeyler var. Artık ben nitro araç istiyorum. Nitro araç kullanacağım. Abi nitro aracı aldın. Çok güzel. Gittik oynamaya. Ben de elektrikli bir model var. İşte arkadaşımda da nitrolu bir model var. Bu olayı yaşadık. Yaşadığım için anlatıyorum. Böyle bir on dakika kullandım. Bitirdim, yanaştırdım. Arkadaş hala bunun pull startını çekmeye çalışıyor. Dar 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 dar. Çalışmıyor. Çalışıyor, stop ediyor. Ne bileyim işte alıyorsun, sürüyorsun, gönderiyorsun. Ne bileyim bir işte yüz metre, yüz elli metre öteye gitti, stop etti. Böyle bir birbirinize bakıyorsunuz. Ne oldu? Hadi abi. Koş git arabayı al gel. Bir de alet eskiyse, bunu sıfır almamışsan, senden önceki sahibi de bilinçsiz, hoyrat bir şekilde kullandıysa, hararet yaptırttıysa bu alet ısındıktan sonra çalışmayacaktır. Sen boyuna dar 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 çekersin ama elektrikliyle gelmiş olan arkadaşın orada pilini bitirir. Çok da rahat bir şekilde oynar. Ama sen bunu çalıştırmaya çalışırsın abi. Bu ondan sonra aldığın fiyatın yarısına ilana girer. Yani birçok örneğini yaşadık. Sonra bir gün biri nitrolu model araçlara girecektir. Sen şimdi ondan sonra bunu sallamışındır. Elektrikli bir araba edinmişsindir. Kullanırken bir tane çocuk işte mahallede orada burada kullanıyorsundur. Abi ben de nitrolusundan istiyorum.
Sen ondan sonra adamın lafı bitmeden bir çıkarsın abi. Alma, kesinlikle tavsiye etmiyorum gibi adamı yanlış bilgilendirirsin. Şimdi evet, bu alet nazlıdır ama sen hiçbir şey bilmeden doğrudan nitrolu araç almışsındır. E bunu da kullanamamışsındır. Yani bunu nitrolu araca mal edemezsin. Anladın mı? Bütün hepsini kullanmayı öğrendik. E, araçlar hakkında artık bir bilgimiz var. Biraz da elimiz takım tutuyor. İşte bir şeyler yapmaya yatkınız. Ondan sonra abi nitrolu arabaya geçtik. Yavaş yavaş toplamak gerekirse ilk girişte mutlaka benzinli değil, işte nitrolu değil, mutlaka ve mutlaka elektrikli bir arabayla başlıyoruz. O da mümkün mertebe yavaş olacak. İşte ya görmüş olduğunuz gibi tamiya C C sıfır bir gibi bir model alabilirsiniz. O da off-road seviyorsanız ya da on-road seviyorsanız bu modelin elektriklileri de var. Elektrikli olarak alırsınız. Bir de ilk etaptan işte brushless, fırçasız olarak girmeyin. Çünkü brushless setler hem pahalı hem hızlılar. İlk önce fırçalı model bir araç edinin. Kavradıktan sonra baktınız ki olayı sevdiniz, işte ben bunu yaparım diyorsunuz. Brushless bir set alırsınız. Takarsınız. Ondan sonra lipo yani lityum polimer bir pil alırsınız. Ondan sonra bu aleti kullanmaya başlarsınız. Dersin ki tamam arkadaşım, ben bunu kullanmayı öğrendim. İşte ben artık daha hızlı arabalara geçiş yapabilirim. İşte buggy alırsın, truggy alırsın, işte offroad araçlar alırsın. Ama en dengeli gideni buggy ile truggy'dir. Ben nitrolu araca geçeceğim. Artık nitroluyu kullanmak istiyorum. Nitroluyu alırsın, kullanmayı öğrenirsin, sürersin, keyif alırsın. Ondan sonrasında nitro da artık seni kesmiyordur. Yani artık bunun kokusunu mu çekeceğim lan ben dersin. E, nitroyu da bir yere bırakıp benzinli modellere geçersin. Bugün ülkemizde çokça e, örnekleri var. Doğrudan gidip pompa benzinini yağ ile karıştırıp aracında kullanabilirsin. Bu aracın şu anda e, nitrolu araçlar için konuşayım. Yakıtları bir litresi ortalama yüz lira mı yüz yirmi lira bandında ve her yerden yakıt alamıyorsun. E, aracın yakıtı pahalı ama benzinli bir modele geçersen pompa benzinden bir litre iki litre de ayrı bir bidon alırsın. Yanında da bir miktar yağ alırsın. Kullanacağın arabaya göre değişir tabii bu. Ona göre arabanı kullanırsın. Bir sonraki bölümümüzde bunların sürüş videoları gelir. İşte hangi ekipmanla, hangi kombinasyonla kaç kilometre hızlara çıkacağı gelir. Belki crawler etkinliği ne katılırız, konuşacaklarım bu kadar. Umarım bilgilendirici bir video olmuştur. Videom hoşunuza gittiyse bu videoyu beğenebilir ve bana destek vermek adına abone olabilirsiniz. Hepinize teşekkürler. Hoşça kalın.
Evet.